Merhaba, ben Serdar Başara. Orta seviye Japonca okuma alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Hikaye okuyoruz. Bugünkü hikayenin adı Inu no Issho ga Mijikai Ryu. Inu no Issho ga Mijikai Ryu. Köpeklerin hayatı neden kısa? Kullandığımız kitap Nihongo Short Stories. N üç seviyesi, Japonca Yeterlilik Sınavı N üç seviyesi kitabı. Nihongo Short Stories. Aruku Shuppan Yayın Evi. Önce giriş bölümü hikayenin içeriğini anlatıyor. Toshi totta inu ga shinu toki o mukaemashita. Sono inu o katte iru kazoku no hahaoya wa doushite inu wa ningen yori hayaku shinu no to kanashimimasu. Sono toki rokusai no musuko ga boku wa doushite ka shitteru yo to hanashi hajimemasu. Ee, yaşlanmış bir köpek, köpeğin ölüm vakti gelmiş. Toshitotta. Toshitoru yaş almak, yaşlanmak. Toshitotta inu ga shinu toki. Shinu ölmek, shinu toki ga ölüm vakti. O mukaemashita. Mukaeru karşılamak anlamı var. Ölümü karşılamak üzere. Sono inu o katteiru. Inu o kau. Hayvan, hayvana bakmak, ev, evcil hayvan bakmak kau deniyor. Inu o katteiru kazoku no hahaoya wa, o ailenin annesi hahaoya wa doushite inu wa ningen yori hayaku shinu no? Doushite neden köpekler insanlardan daha çabuk ölüyor diye to kanashimmas, üzülüyor, üzülüyor, üzülüyormuş. Kanashimu üzülmek. Sonotoki o sırada, o zaman, öyle dediği zaman Rokusai no musuko ga, Rokusai altı yaşındaki oğlu, musuko oğlu, boku wa ben, boku ben demek. Boku wa doushite ka shitteru yo, doushite ka neden olduğunu, doushite ka shitteru yo biliyorum diyerek konuşmaya başlıyor. Hanashi hajimemasu. Hanashimasu konuşmak, hajimemasu başlamak, konuşmaya başlamak. Hanashi hajimemasu. Buradan hikayemiz bu, buradan başlıyor.
Karanlık olduğu için biraz çekiyorum. Okasan, Okasan, annesini Okasan diye çağırıyor. Okasan, Ichiro no yosu okashi yo. Ichiro no yosu okashi yo. Ichiro'nun durumu biraz kötü gibi. Okashi garip, kötü. Taihen, ah, e, ne yapacağız gibi bir ünlem işareti bu taihen. Ne yapacağız? Jui-san o yobanakute wa ne? Veteriner çağırmamız lazım. Jui veteriner. Jui-san o yobanakute wa ne? Veteriner yobu çağırmak. Yobanakute wa ne? Veteriner çağırmamız gerek. Ichiro wa Ichiro köpeğin adı herhalde. Ichiro wa Golden Retriever de Golden Retriever cinsi köpek. Ichiro wa Golden Retriever de Jussai ni narimashita. on yaşındaymış. Rokusai no Akira wa Ichiro ga daisuki de itsumo issho ni asonde imashita. altı yaşındaki Akira, çocuğun adı Akira ve Ichiro ga daisuki de Ichiro'yu çok sevip itsumo issho ni asonde imashita. Hep beraber oynuyorlardı. Demo fakat demo saikin Ichiro wa toshi totte kite karada ga yowatte imashita. Son zamanlarda Ichiro yaşlandığı için saikin son zamanlarda Ichiro wa toshi totte kite karada ga yowatte imashita. Yowaru zayıflamak, zayıf düştü. Vücudu zayıf düştü. Jui ga veteriner Jui, Jui ga ie ni kite Ichiro o shinsatsu shimashita. Shinsatsu muayene demek. Jui veteriner eve gelip Ichiro'yu muayene etti. Jui wa kubi o futte boynunu sallayıp Akira no otosan to okasan ni Ichiro no inochi wa mou nagaku nai to iimashita. Akira'nın babası ve annesine Ichiro no inochi wa mou nagaku nai. Ichiro'nun kalan ömrü pek uzun değil. Ömrü. Inochi ömür demek. Inochi mou nagaku nai. Artık pek uzun değil. To iimashita.
獣医が家に来て一郎を診察しました。獣医は首を振って、アキラのお父さんとお母さんに一郎の命はもう長くないと言いました。ごか、ご家族さんにんで一郎が死ぬときに一緒にいてあげてくださいと獣医は言って帰っていきました。Ailede üç kişi, üçünüz yani baba, çocuk ve oğul. İçiro ga shinu toki ni, İçiro ölürken isho ni ite agete kudasai. Beraber olun. Onunla beraber olun. To jui wa yutte diye veteriner söyleyip kayıtta iki maçta döndü. Yani onu, onun yanında olun ölürken, canını verirken. Demo Akira wa Ichiro no shi o uketomeru koto ga dekiru kashira? お母さんがお父さんに尋ねました。Fakat Akira Ichiro'nun ölümünü kabullenebilir mi acaba? Diyerek anne, e, şeklinde annesi babasına sormuş. お母さんがお父さんに尋ねました。尋ねる sormak, uketomeru kabullenmek. お母さんの目からはお母さんの目からは涙がこぼれそうです。Gözyaşı, gözyaşları akmak üzere. こぼれそうです. Taşmak üzere. お父さんはアキラ、アキラをそばに呼んで言いました。お父さん、baba, babası Akira'yı yanına çağırıp söyledi. Akira, 悲しいことだけど、一郎は天国に行ってしまうよ。みんなで見送ってあげようね。Akira, üzücü bir şey ama Ichiro cennete gitmek üzere. Minna de hep beraber minna de miyokutte ageyo. Onu yolcu edelim. Tamam mı? Ageyo ne? Tengoku cennet, miyokuru yolcu etmek.
Akira wa damatte Ichiro no kubi o yasashiku daite imashita. Akira sessizce susarak, yani hiç konuşmadan Ichiro no kubi o yasashiku, Ichiro'nun boynuna e, yasashiku yavaşça daite imashita. Boynuna sarılmış. Onu fazla incitmeden sevecen bir şekilde sarılmış boynuna. Akira wa fudan to kawaranai yosu de Ichiro ga shinde shimau koto o rikai shite inai you ni miemashita. Akira e, her zamankinden fark, pek farklı olmayan bir şekilde halde Ichiro ga shinde shimau koto o rikai shite inai you ni miemashita. Ichiro ga shinde shimau, Ichiro'nun ölüp gideceğini, öleceğini pek anlamamış gibi, rikai shite inai you ni anlamamış gibi görünüyordu. Yani ölümün ne olduğunu pek anlamamış gibiymiş Ichiro'nun öleceğini. Sono hi no yoru, o günün gecesi, Ichiro wa kazoku ni mimamorarete shizuka ni iki o hikitorimashita. Ichiro, o, o günün gecesi Ichiro wa kazoku ni aile mimamoru, mimaru bakmak, onun, onların nezaretinde gibi, refakatinde, ailenin, yani onlar tarafından da onlar bakarak, yani son anına kadar ona bakmışlar. Mimamorarete shizuka ni sessizce, sakince iki o iki, iki torimashita, son nefesini verdi. İki nefes demek. İki torimashita, nefes alamaz hale geldi. İki. Bu en baştaki konuşma burada geçiyor. Doushite inu wa konna ni hayaku shinde shimau no kashira. Neden köpekler böyle erken ölüyor? Okaasan ga inu no issho ga ningen no issho yori mo zutto mijikai koto o kanashimimashita. Annesi köpeğin, köpeklerin hayatının insanların hayatından çok kısa olmasının konusunda üzülüyordu. Suruto öyle deyince soremade zutto damatte ita Akira ga, o ana kadar hep sessiz kalmış olan Akira shizuka na koe de iimashita. Sakin, sessiz şekilde bir sesle, kısık bir sesle söyledi.
Boku wa doushite ka shitteru yo. Ben neden olduğunu biliyorum. Okaasan to otousan wa odoroite Akira no hou o mimashita. Annesi ve babası şaşırarak Akira'ya baktılar. Akira wa iimashita. Akira söyledi. Ningen wa itsumo minna o daisuki de itari, minna ni yasashiku shitari, mainichi tanoshiku seikatsu shitari dekiru you ni doryoku shite irun da yo ne. İnsanlar hep minna o daisuki de itari, herkesi çok sevmek için, minna ni yasashiku shitari, herkese kibar davranmak için, mainichi tanoshiku seikatsu shitari dekiru you ni, her gün keyifli vakit, keyifli bir şekilde vakit geçirmek, yaşamak için doryoku shite irun da yo ne. Çaba gösteriyorlar değil mi? Rokusai no otoko wa otoko no ko wa tsuzukemashita. altı yaşındaki erkek çocuğu devam etti. Şöyle devam etti. Inu wa köpekler mou sou koto ga dekite iru kara, bu tip şeyleri yapabildikleri için zaten zaten yapabildikleri için ningen hodo nagaku ikite ikinakute mo iin da yo. İnsanlar kadar uzun yaşamasalar da olur. Yani insanlar o çok çaba, insanların çok çaba göstererek elde etmeye çalıştıkları şeyleri köpekler zaten doğal bir şekilde yaptığı için insanlar gibi kadar uzun yaşamazsalar da olur diye Akira altı yaşındaki çocuk söylemiş. En baştan bakalım. Okaasan, Ichiro no, Okaasan, Ichiro no yosu ga okashii yo. Taihen. Juuisan o yobanakute wa ne. Ichiro wa Golden Retriever de jüssai ni narimashita. Rokusai no Akira wa Ichiro ga daisuki de, itsumo issho ni asonde imashita. Demo saikin Ichiro wa toshi totte kite karada ga yowatte imashita. Juui ga ie ni kite Ichiro o shinsatsu shimashita. Juui wa kubi o futte Akira no otousan to okaasan ni Ichiro no inochi wa mou nagaku nai to iimashita.
一郎の命はもう長くないと言いました。ご家族、ご家族さんにんで一郎が死ぬときに一緒にいてあげてくださいと獣医さん、獣医は言って帰っていきました。でも、アキラは一郎の死を受け止めることができるかしら。お母さんがおた、お父さんに尋ねました。お母さんの目からは涙がこぼれそうです。お父さんはアキラをそばに呼んで言いました。アキラ、悲しいことだけど、一郎は天国に行ってしまうよ。みんなで見送ってあげようね。アキラは黙って一郎の首を優しく抱いていました。アキラは普段と変わらない様子で、一郎が死んでしまうことを理解していないように見えました。その日の夜、一郎は家族に見守られて、静かに息を引き止まり、引き取りました。どうして犬はこんなに早く死んでしまうのかしら。お、お母さんが犬の一生が人間の一生よりもずっと短いことを悲しみました。すると、それまでずっと黙っていたアキラが静かな声で言いました。僕はどうしてか知ってるよ。お母さんとお父さんは驚いてアキラの方を見ました。アキラは言いました。人間はいつもみんなを大好きでいたり、みんなに優しくしたり、毎日楽しく生活したりできるように努力しているんだよね。ろくさいの男の子は続けました。犬はもうそういうことができているから、人間ほど長く生きなくてもいいんだよ。Evet. İchiro ve Akira'nın hikayesi böylece bitiyor. İyi günler.